Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ya Rahman. Muhterem Müslümanlar, dinimizde vaaz etmek ve vaaz dinlemek İslami ölçüler dahilinde sevabı çok olan bir ameldir. Yüce Peygamberimiz din nasihatla kaimdir, din nasihatla devam eder buyurmaktadır. Bu irşad-ı peygamberide çok büyük bir mana yatmaktadır. Gerçekten vaaz-ı nasihat dinleyen müminler her gün yeni yeni dini bilgiler öğrenirler. Bilen Müslümanlar da bildiklerini yenilemiş ve hatırlamış olurlar. Bu cihetten nasihatlarda bilinmeyen faydalar vardır. Bilmeyen Müslüman öğrenmiş olur, bilen müminler de bildiklerini hatırlamış ve bilgilerini kuvvetlendirmiş olurlar. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. İşlerin hayırlısı az da olsa devamlı olunanıdır. Bu demek oluyor ki bir işi çok yapıp da bırakmak iyi bir yol değildir. Çünkü fazileti zamanla unutulabilir. Ama az olur, her gün devam edersek alışkanlık olur. Onun için her gün devam etmekte iyiliğe alışma vardır. İyiliğe alışan kimse de yavaş yavaş fazilet sahibi olur. Muhterem din kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Zariyat suresinde şöyle buyurmaktadır. elli beşinci ayet Zariyat suresi. Fezekkir fe inne zikra tenfehul mu'minun. Ayeti kerimenin manası: Ey Resulüm, mümin kullarına vaazı nasihat et. Zira müminlere nasihat çok fayda verir. Pek çok hayırlar ve yararlar sağlar. Kardeşlerim, bu ayeti kerimeden öğreniyoruz ki vaaz-ı nasihat etmenin ve dinlemenin çok büyük sevabı vardır.
Ben naçizane Cenab-ı Hakk'ın bildirdiği bu sevaba nail olmak için sizlere birkaç kelime nasihat ve öğütlerde bulunacağım. Sizler de bu öğüt ve nasihatları dinleyerek maddi ve manevi faydalara nail olacaksınız. Müslüman kardeşlerim, dinimiz nasihatla kaimdir. Din ayakta nasihatla durur. Bu nedenle Ramazan ayı boyunca her gün bir vaaz-ı nasihat edeceğiz. Bir nebze de olsa sizlere, bizlere faydamız dokunursa ne mutlu bize. Rabbim yapacağımız işlerde bizlere kolaylıklar nasip eylesin, zorlaştırmasın ve hayır ile tamamlasın inşallah diyoruz ve birinci vaaz kısmıyla dersimize başlıyoruz. İslam dini insanlık dinidir. İslam dini insan oğluna dünya ve ahiret saadetini yaşatmak için gelmiştir. İnsanın bu dünyada, insanın bu dünyaya niçin geldiğini din öğretir. Allahu Teala insanların dünyaya gelmelerinin gayesini şu şekilde Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde bize öğretmektedir. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ayeti kerimenin meali, ben insanları da cinleri de ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmaktadır. Şu halde insanın yaratılış gayesi Allah'ın varlığını, birliğini tanımak ve bir olan Allah'a ibadet edip kullukta bulunmaktır. İnsan Allah'a ibadet için yaratılmıştır. İnsanın vazifesi ibadettir. İnsan ibadet ederse insandır. Aksi halde vazifesini yerine getirmemiş olur ki o zaman da insanlık şerefinden ve gerçek değerinden kaybetmiş olur. Allah her mahlukuna bir vazife vermiştir. Mesela bir çoban köpeği görürüz, sahibinin sürülerini, koyunlarını, evini, barkını bekler. Akşamleyin sahibi evine geldiği vakit köpek havlar, sahibi ben geldim diye seslenir.
Köpek hemen koşar, sahibinin ayakları arasına girer. Ayaklarının dibine yatar, kuyruğunu sallar, kendi lisanıyla sahibinden özür diler. Efendim kusura bakma, ben seni tanıyamadım. Yabancı biri zannettim. Eve ve sürülerimize gelen bir düşman sandım. Benim vazifem senin evine ve sürülerine sahip çıkmak ve onları korumaktır. Vazifemi yapmak için örüp havladım, özür dilerim demek istemiştir. Evet, köpek hayvan olduğu halde vazifesini hiç eksiksiz yapıyor da, insan ibadet için vazifeli olduğu halde bu vazifeyi yapamıyor. Bu insanım diyene yakışır mı sevgili Müslümanlar? İnsanın değeri Allah'ını bilip ona ibadet etmek değil midir? Bunu yapmazsa insanlık değeri kalır mı? Elbette ki kalmaz. Bütün hayvanlar vazifelerini yapıyor. Öküz çiftini sürer, merkep yükünü taşır, inek sütünü verir. Bütün bunlar insanın faydası için hareket ederler. İnsan ise Allah'ına ibadet etmekten gafildir. Bu hal insanım diyen şerefli, değerli bir varlığa yakışır mı? Asla ve kat'a yakışmaz. Adam kör olmuş, gözleri görmüyor, doktora gidiyor, muayene oluyor. Doktor bir gözlük veriyor adama. Şimdi adam şu gözlüğü veren doktora canımı veririm diyor. Adamın cömertliğine bakın ki cam bir çerçeve veren doktora canımı veririm diyor da asıl camı çerçeveyi taktığı zaman gözlerini verene beş on dakikasını verip de bir cömertlik yapamıyor. Asıl gözler olmazsa o camını çerçevesini verdiği gözlüğün hiçbir işe yarayamayacağını düşünemiyor, akıl edemiyor. Akıl nimetini yeterince kullanamıyor. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı var diyor da kendisini yoktan var eden Rabbinin ne kadar milyon kırk yıl hatırı olması gerektiğini düşünemiyor. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olduğunu söyleyen sensin, bu ölçü senin ölçün, insanlığa yakışan da budur. Birisinden bir iyilik gördün mü ona teşekkürde bulunmak elbette ki insanca bir davranıştır.
Bu güzel ölçünle bir de seni yoktan var eden, göz, kulak, el, ayak, görme, duyma duygularıyla boy poz, endamınla en güzel biçimde seni var eden, besleyip büyüten, akıl, fikir nimetleriyle seni en şerefli bir varlık yapan Allah'ın ne kadar kırk yıl milyon hatırı olması lazımdır, düşünsen de ona göre bir yol tutsan ya.